Bu arada Ramazan günü demişken bir ayrıntıyı da söyleyelim. Hani bir e, söylenti var. E, Ramazan'da bütün şeytanlar, cinler bağlanır diye. Yok kardeşim, öyle bir şey yok. Şimdi şaşıracaklar nasıl öyle bir şey yok diye. Ramazan'da sadece bak cinlerin bir tapınağı olur.
Büyük şeytan bağlanıyor.
Aynen öyle. Cinlerin bir tapınağı olur. Bu tapınaklarda Marit isimli, hatta Saffat suresinde geçer وَاِفْزًا مِنْ كُلِّ şeytanin marit der. Orada der ki ayetin tercümesi, beni azgın şeytanların şerrinden sakla der. İşte marit dediğimiz cin tayfesinin en azgınıdır. Tapınağın hakimi odur. Altında e, sayılar değişir ama her tapınakta en az en az üç yüz tane cin olur. Maridin altında ifritler vardır. İfritler altı, sekiz e, böyle katlama olarak gider. Maritler, ifritler bağlanır. Yani Ramazan gününde bağlanan iki tür bunlardır. Şeytanların en azgınları bağlanır senin de söylediğin gibi. Yoksa diğer alalade, yani herkesin evinde cinler yaşar. Hepimizin evinde vardır. Onların bağlanacak hali yok.
Ves vesveseciler
Tabii vesvesecilerin asla bağlanmaz. Hatta vesvese, vesveseciler Ramazan'da daha çok çalışır. Ya ne orucuk, boş ver. Ya sefer iyisin, boş ver, boş ver, tutma gerek yok diye.
ne oluyor? Sen başın ağrıyor zaten. Sen de <laughs> yok miden miden ağrıyor zaten.
Yani niye bize yani bize sefer isim diyen bize niye taş taş atıyor sefer isim? Biz seferiydik.
Tabii o işin latifesi ama Ramazan'da sadece şeytanilerin en azgınları bağlanır.